Biliyorsunuz programımızın başında Kader ve Tülay Hanım bayağı bir gerginlik yaşadı. Şimdi Kader'in Tülay Hanım'ın kulağına söylediği sözler birden ortalığı gerdi. Sonrasında neler mi yaşandı? Buyurun izleyelim.
Beni rezil ettin, bugün bari etme insanlara karşı, arkamda dur.
Sen ne diyorsun ya?
Ne diyorum? Olanı söylüyorum.
Sen ne diyorsun ya?
Şu an tüyo yapamazsınız ama.
Sen ne diyorsun? Sen beni madara ediyorsun burada ya. Sen ne yapıyorsun ya? Buradaki gelinlerin peşine takıldın gittin. Ben suçlu da olsaydım, haksız da haksız da olsaydım sen benim yanımda durmak zorundaydın. Sen ne yaptın? Beni hiçe saydın. Gittin sokakta görsen bunların hiçbirine selam vermem. Sen ne yaptın? Gittin onların yanına gittin.
Ne diyorsun ya? Ben haksız birinin yanında olamam.
Ben yarışmak istemiyorum. Ben gitmek istiyorum. Ben oğlumla da konuştum. Oğlum benim arkamda duracağına inanıyorum. Oğlum da benim burada artık durmamı ve yarışmamı da istemiyor.
Aslanım ben inanmıyorum. Hiçbir zaman da Yüksel burada yarışmayın anne gelin demez.
Aslanım bugün eleme günü, bugün cuma günü kazansalar da kaybetseler de yani istek elenmesinler. Ben yarışmalarını istemiyorum.
O kadar adama kılıbık dedi dedi ama adam döndüm kılıbıklığıyla seni yedi. Bak seni ezdiler. Benim hakkımda böyle deseler ben burada bir dakika durmam.
Kimse beni buradan gönderemeyecek. Ben burada sonuna kadar yarışacağım.
Şimdi dünkü tadımda malum yapmış olduğunuz hani şeyden sonra tadımı iptal ettik. Doğal olarak o da size hani tekrar bir hatırlatma yapmış. Hani bilmediğimiz başka bir şey mi var sizi bu raddeye getiren?
Yok hayır. Hiçbir şey yoktu.
Anne yapma böyle demiş sana.
Hayır ben gelinimin yanında dimdik dururken onun peşine takıldım ta buralara işimi gücümü her şeyimi bırakıp gelmişken Kader burada diğer gelinlerin ağzına bakarak benim yanımda durmadı, onların yanında durduğu için ben gelinimden beklenmedik bir hareket gördüğüm için ben de ona dedim ki ben eğlenmek istiyorum, ne halin varsa gör. Yine kararlıyım. Ben finali bekliyorum. Puanlamayı bekliyorum. Ben gideceğim aslanım, durmak istemiyorum.
Güle güle.
Bugün cuma, belki eğleniriz, belki kalırız.
Evet.
Ama kaldığım sürece mücadeleme devam edeceğim.
Evet Sevilay Hanım.
Ben Tülay Hanım'ın şov yaptığını düşünüyorum. Eğer ki bugün gitsin, pazartesi günü ben 10 kilo baklava bol fıstıklı hem de pahalısından dağıtacağım.
Aa. Ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Tülay abla bugün eğer elenmezse, burada kalırsa gitmeyeceğine o kadar eminim ki. Bunların hepsi rol, Blöf yapıyor.
Ben de eminim ya, gitmeyecek.
Ya ne yapıyor? Gitme ihtimaline karşılık böyle bir...
Evet, git yani gidersen ben zaten gitmek istiyordum. Gitmezse de Tülay ablayı buradan kazıyarak bile buradan çıkaramayız.
Ne diyorsun Tülay Hanım?
Tuğba boş konuşuyor.
Güle güle öyleyse mutlu olurum.
Tuğba boş konuşuyor.
Git hadi.
Ben olsam gitmem. Meydan niye bırakayım yani? İlla gideceksin, gideceksin, git diyor. Ben olsam gitmem. Niye başkasının lafıyla mı gideceğim?
Yani
Kendim istersem giderim. Kendim istersem giderim. Başkası git diyor diye gitmem yani.
Menekşe Hanım git diyen biz değiliz. Kendisi burada gideceğim dedi. Sen niye bize...
Ama sen de gidersen fıstık dağıtacağım dedin ya.
Sen niye baklava dağıtacağım
Ben çünkü tezini çürüteceğim onun. Şov yapıyor, gitmeyecek.
Ne alakası var?
Görürsünüz pazartesi masasında.
Ne pazartesi ya?
Bir şey söyleyeceğim.
Yani bir dakika diyor ki hani bugün bir eleme var ya.
Evet.
Hani elenmez ise belki elenip gidecekler.
De gideceğim dedi.
Ama Menekşe Hanım burada ne diyor?
Elenmesem de gideceğim ben diyor.
Her türlü gidecek.
Sen de diyorsun ki elenmeyip buradan kendi isteğiyle burayı terk edip giderse
10 kilo baklava dağıtıyorum benden.
Hem de fıstıklı dedi.
Evet.
Menekşe Hanım doğru söylüyor ama yok Menekşe Hanım beni istediğiniz için biliyorum, burada kalmamı da istiyorsunuz.
O kadar mümkün değil görüyorsun yani.
Gitmek mi istiyorsun abla?
Ama Menekşe Hanım burada benim tek dostummuş. Ben onu görüyorum burada.
O mu kalmanı istiyor?
Evet, Menekşe Hanım benim kalmamı istiyor. Ama Menekşe Hanım gerçekten burada size katılamayacağım. Ben gerçekten bu kadar oyuncunun içinde kalamayacağım.
Ya ne demek kalamayacağım?
Gayet güzel yarışıyorsunuz. Niye bırakıyorsunuz? Niye pes ediyorsunuz?
Var ya.
Demek kalamayacağım. Haftalardır ben emek veriyorum ya.
Menekşe abla Büyük bak.
Evet.
Haftalardır ben emek veriyorum. Senin yüzünden niye ben buradan gideyim ya? Ben kalmak için çabalıyorum. Evet, senin haksız bir puanlaman. Kalkıp gelip özür bile dilemiyorsun. Gelinler hakkınızı yedim aslanım kusura bakmayın bile demiyorsun. Burada kalkıp gitmek istiyorum. Ya ben gitmek istemiyorum, ben yarışmak istiyorum. Tabii ki de bunlar benim gitmemi istiyor. Yani bu başka yarışmacılar benim gitmemi istiyor. Çünkü ben güçlü rakibim.
Sen çok iyisin. Çok iyisin sen. O yüzden senin gitmeni istiyorum.
Bir dakika, sen güçlü rakipsin, onlar sen gitmeni istiyor. Ben diyorsun özür neydi? Ben özür dilemem. Niye dilemem? Çünkü ben konumumda haklıydım.
Erdemliktir ki.
Hayır, haklıyım diyorum.
Ama kadın haklı.
Haksız olsam zaten özür dilerim.
Nerede haklısınız Tülay Hanım?
Özür dilemek zaten erdemliktir.
Malum dünkü olayda haklı mı görüyorsunuz kendinizi?
Ben haklıyım. Hala haklı görüyorum.
Aslanım siz de haksızsınız o zaman.
Şeye gelince, sana gelince sen beni yağa da yatırsan, bala da batırsan ben gideceğim.
Hadi gidelim.
İster gel ister gelme, ben gidiyorum.
Alkışlarla.
Ben ne demek gideceğim ya? Artık bırak şu kafayı.
Benim oğlum da istemiyor. Ben oğlum ne derse olur.
Evet, oğlu. Evet,
Sen oğlunu da dolduruşa getirdin.
Yok, benim oğlum ne derse olur. Benim oğlum istemiyor.
Mehmet abi ne diyor Tülay abla? Mehmet abi ne diyor?
Efendim yavrum. Mehmet abin sadece bana bırakır. Karıcığım sen ne istiyorsan onu yap diyor.
Peki ben Tülay teyzeye bir şey soracağım. Tülay teyze, madem gitmeyi bu kadar istiyorsun, neden şu an yeni aldığı kıyafetleri haftaya için astın askıla?
Ne alakası var?
Etiketli kıyafetlerini askıla astı
Hayır.
Aa, ne yaptı?
haftaya giyerim diye. Etiketli kıyafetler var yeni almış haftaya için.
Evet.
Askıla astı.
Ne yapayım, kırışsın?
Madem gitmek istiyor da.
Hayır canım, ama kırışmasını mı istiyorsun?
Aslanım valizini bile toplamadı.
Ama belki elenecek.
Hayır canım.
O bilmiyorum öyle düşünüyor
Ama
Hayır.
herhalde.
Ben elensem de elenmesem de
Askıya asmış, ayakkabılarını da bir güzel yerleştirmiş. Gidin bakın isterseniz.
ne zaman yaptı bunu?
Arada gördüm ben. Benim bir işte migrenden dolayı ilaç almaya girdim.
Aslı
Evet.
Soyunma odasına.
Aha.
Orada gördüm.
Aslanım.
Ayakkabıları falan koymuş güzelce.
Bitirsin. Evet.
Askıları asmış. Valiz falan toplanmamış orada.
Ha. Kombin yapmış.
Yeni yeni kıyafetler aldı.
Aslanım. Benim zaten her şeyim düzenli. Bilmiyorlar ki ben eski toprağım. Benim gardırobuma bak, gelinler öyle düzen olmaz.
Tamam.
Ben her şeyimi asarım, kırışmasın.
Onu da çürüteceğim.
Üstümde bir tane kırışık bir şey gördünüz mü ben burada 1,5 aydır
O tezini de çürüteceğim.
Siz zaten sadece bir dakika cumaları böyle bir kombin yapıyorsunuz.
yarışıyorum. Ben ayakkabılarım kutularda.
Genelde rahat, kendi evinizde nasıl giyiniyorsanız öyle giyiniyorsunuz burada.
Aslanım bandiklerini falan asmış.
Evet ama normalde cuma günü.
Bandiklerini o ayağına girdiği kara lastikleri böyle kombin kombin alt alta
Evet.
Şimdi aslanım
koymuş.
Evet çünkü ben düzenli bir insanım.
düzen diyor ya, onu da çürüteyim. Düzen diyor, onu da çürüteyim.
Tamam.
Odaya falan kimse göndermedi.
Yeni almış, yeni yeni yani. Mağazadan alıp da getirip şey yap.
Etiketi üstünde.
Etiketi üstünde gördük.
Tabii ki getirdim ben düne.
Hadi düzen başka.
Olabilir, olabilir.
Ya hayır ben
Alsın.
Burası için alıyor.
Hayır canım ben düne kadar tabii ki alacağım, ben burada kalacağım diye alacaktım. Ben gelinimin sonuna kadar arkasındaydım. Tabii ki de alacağım.
Ben sabahtan bahsediyorum.
Param vardı alıyorum. Ama benim gelinim dün yaptığı hatadan ben hepsini torlarım toplarım götürürüm.
Yeni aldı.
Benim o kadar yiyenlerim var ki gider giyerim düğünlerinde, bu kadar basit. Ben çok netim. Ben blöf de yapmıyorum. Ben gideceğim. Çok da kararlıyım. Kader peşimden ister gelir ister gelmez. O da onun kararı.
Tuğba ve Miyase, Sevilay Hanım, Tülay Hanım'ın blöf yaptığını düşünüyor. Yağmur sana sorayım. Sen ne düşünüyorsun?
Aslanım açıkçası ben de öyle düşünüyorum. Yani evet, çünkü televizyonda izlediğim kadarıyla her böyle cuma kritik döneminizde hep Tülay teyzede bir oyunculuk var.
Öyle mi? Hı hı. Aa.
Evet, onu seziyorum.
Aferin sana.
Bugün de canlı canlı şahit oldum buna.
Bak.
Yani o kadar emin ki gitmeyeceğinden. Yani onun için bence blöf yapıyor.
Ne oyunculuğu ya?
Oyunculuk yapıyorsunuz Kader ya.
Neden? Peki ne blöfü yaptım?
Ben inanamıyorum.
Söyle bakayım neye blöf yapayım? Kime blöf yapayım?
Konuşma tarzınız olsun, kendi aranızda senaryolaşmanız olsun. Ya ben çok
Ne senaryosu?
Biraz önce
inanmıyorum.
Dur dur.
tadımda da dedin sen ne
Betül Hanım'a da sorayım aynı soruyu.
Ben de öyle düşünüyorum.
Sen de mi?
Neden öyle düşünüyorum?
Ha.
Oğluyla bir saat akşam telefonla konuşmuş. Normalde oğlunuz gelinizi tutar. Şimdi neden sizi tutuyor?
Evet.
Yani bunda sanki böyle bir danışıklı dövüş bir havası sezdim.
Sebep ne? Aksiyon seviyor.
Değil mi? Evet, evet.
Çünkü benim oğlum.
Çünkü mümkün değil.
Hani kılıbıktı?
Ben de izliyorum.
Adam geldi, pastadan çıktı, buraya kağıtlar geldi.
Kader, evet, evet.
Ben hayatımda böyle şey...
Evet.
Bu adam dönecek de diyecek ki benim annem haklı.
Ben de görmedim.
Yemin ediyorum hayır.
Evet.
Evet.
Hayır.
Annem neler dedi bilmiyorum.
Ya iyi de.
Annem
Bu durumu
Ha?
neler dediyse nasıl kandırdı?
Bir şey söylüyor Kader.
Annem neler dedi, nasıl kandırdı bilmiyorum ama gerçekten ben de inanamadım Yüksel'in konuşmasına.
Evet, ben de inanamadım Yüksel'e.
Çünkü Yüksel de benim burada yarışmamı sonuna kadar destekliyor. Her gün
Evet.
Evet.
günün nasıl geçti? İnşallah sen kazanmışsındır. Kazandığım günler benden daha çok mutlu oluyor.
Sen inşallah çeyrek altın alırsın, inşallah bilezik alırsın diye dualar ediyor.
Siz numara mı yapıyorsunuz?
Hayır.
Nasıl?
Bak, Hayır.
Kader de biliyor.
Numara yapıyorlar.
Kader'in anlatımından belli.
Bence Kader bilmiyor. Neden biliyor musunuz? Kader biraz iyi niyetli olduğu için burada çaktırır diye anne oğul numara yaptılar. Onun da haberi yok.
Ya ne alakası var ya?
Sonra bu numara ortaya çıkacak. Çünkü Kader burada illaki çaktırırdı. Çünkü Kader <laughs> rolden sinirlenebilen biri değil.
Kader deme,
Bir şey söylemek istiyorum. Şimdi Tülay Hanımcığım bir tadımımız daha var biliyorsunuz.
Evet.
Sevilay Hanım'la yapacağız. Şimdi siz de diyorsunuz ki hani ben gideceğim.
Evet Aslı Hanım.
Hiç önemli değil, altınların da önemi yok diyorsunuz.
Evet.
Ben size şunu diyorum. Bir tadımımız daha var ve bugün bir eleme var.
Tamam. Tamam.
Siz o elemeye kadar, sonrasına kadar düşünün, taşının, tamam mı?
Tamam.
Kendi kendilerine yazdılar, kendi kendilerine oynadılar. Biz gideceğiz de, biz öyle yapacağız da. Ben Kader'in masum olduğuna inanmıyorum. Ben burada hepsinin bu olayın içinde olduğunu biliyorum. Kocası mı? Evet. Kader mi? Evet. Zaten Tülay abla baş artist. Her şey oyun. Blöf. Ben bunları yemem. Oho.
Şimdi bugün teyzesinden gelen açıklama, yani biliyorsunuz ben ne yaptım? Hop yemek yapımının ortasında girdim. Gerçekten hepimizi şaşkınlık içinde kaldık mı Yağmur? Evet. Kaldık. Sonrasında Yağmur, yavrum benim gözyaşı içinde kaldı. Betül Hanım yani neredeyse mutfağa fırlayacaktı camdan böyle. Neler yaşadık biz? Buyurun izleyelim.
Benim kızımı nikahtan aldınız. Taktınız 3 tane bilezik, kenara çekildiniz. Doğum yaptı hastanede, durumları hiç iyi değildi. Maddi yönden çok çökük durumdalardı. Damadın arkadaşı yetişti, Allah razı olsun. Ona destek çıktı, bütün masrafı karşıladı.
Hani yağlı kapıydı, hani durumunuz iyiydi. Bak çocuklar aç kalmışlar.
Zaten kardeşimle çıkarlarken gece kulübü işletiyordu.
Evet.
Zorla kapattırdı. Kardeşim kapattı. Bir anda işsiz kaldı tabii ki. Evlenelim evlenelim kendi söyledi. Kendi istedi. Apar topar biz ne yapacağız? Nikah yapacağız. Tabii ki.
niye Bir düğün yapacak durumunuz yok muydu?
Sonradan yaptık. Onları niye söylemiyor? Yat tuttuk. Özel yatta düğün yaptık. Onları niye anlatmıyor? Ben ne yaptım senin teyzene?
Ya hiç ağzın susmuyor ki.
Yağmur, seni tanıdığımdan beri benim çocuğumun iki yakası bir araya gelmedi.
3 tane bilezik takmışız. Annemin durumunu biliyordun sen. Dükkan kapandı.
Evet, doğru.
Bir sürü borç bıraktı.
Kim bıraktı?
Senin yüzünden borç.
Ya yapma.
Bir sürü kredileri vardı kardeşimin. Neyle kapattık?
Ya eğlence mekanı kapattı oldu bunlar. Benden önce olan şeyler bu borçlar. Beni ne bağlıyor?
İşsiz kaldı.
Ya bırak Allah aşkına.
tamam, O zaman olmadı. Kardeşim ne dedi? Sana bunları daha sonra yapacağım demedi mi? Şimdi Bak, gece gündüz yok.
yaptı da zaten.
3 tane dolmuş hattı var çocuk. Gece çalışıyor, gündüz çalışıyor. Her istediğini yapıyor ama doyuramıyoruz. Doyuramıyoruz.
Senin geline çekmiş
bak, ailesini doyuramıyoruz.
Hani inanamıyorum. Zaten mutfakta hani siz de şahit oldunuz. Kızlar siz de şahit oldunuz. Yani ben duyduğum an hani o günlerime gittim. Gerçekten çok zor dönemler geçirdim. Şu anda çok şükür iyiyiz ama bunların hepsini eşimle birlikte tırnaklarımızı kazıya kazıya yaptık. Ayrıca düğün yaptık diyor. Kesinlikle yaptık diye bir şey yok. Onu benim tamamen eşim içimde kalmaması için kendi yaptı onu da. Hiçbir şekilde senin alakası yoktu. Bilezik taktık diyor. Görümcemin durumu çok iyiydi. Kendisi 5+1 evde oturuyor. Benim çocuklarım bile yılbaşı gecesi o eve sığdıramadı. Geçiyorum onu. Yani o kadar durumu iyiydi. Düğünümde bir tane bilezik dahi takmadı. Benim kayınvalidemin o zaman 2 tane bileziği vardı. Tombul bir kadın olduğu için, benim de bileğim ince olduğu için kızlar, o zaman onu biz sattık. 3 tane bilezik yaptık. Yani bunu benim kayınvalidem yaptı bana. Görümcem yapmadı.
Evet Betül Hanım, siz ne diyorsunuz?
Gerçekten.
Aile yapmış zaten.
Elmas kolye taktım ben sana.
Ya yapma abla Allah aşkına ya. Hadi bir saniye özür dilerim. Taktı doğru. İmitasyon taktı bana ya. Evet gerçek falan değildi ya.
Nasıl? Sen karattan da anlamıyorsun ki kızım. Sen onu bile hak etmemişsin.
Doğru.
Tabii babanın evinde elmas görmediğin için.
Oo,
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Oy, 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 yapmayın böyle kendinize.
Ben bunları hak ettiğimi düşünmüyorum.
Bunu yapmayın.
Aslanım ne olursa olsun aramızda. Buraya taşınması bile gerçekten benim canımı Çok sıktı.
güzel değil.
Her şeye geçtim. Beni sevmiyor tamam anladım. Ama ne olursa olsun.
Neden seni sevmesin Yağmur?
Ya çünkü eşim bana çok değer veriyor Aslı Hanım. Ve bu onu yani katlanamıyor mu diyeyim, kıskanıyor mu diyeyim. Çünkü kendisi ona o kadar değer vermiyor.
Ne alakası var?
Çok alakası var.
Hayır, evli barklı sizin eviniz yurdunuz ayrı değil mi?
Her şeyimiz ayrı. Karışmam, etmem. Şimdi teyzesine gelelim. Teyzesi ne sevmiyorum. O da beni sevmiyor. Zaten ilk bizim birbirimizle iletişimimiz şöyle oldu. İstemeye geldiklerinde biz bunlarla iletişime geçemedik. Çünkü neden? Düğün istediler.
Siz istemeye gittiğinizde.
Evet, evet. Düğün istediler.
Tamam, normal değil mi?
Evet, normal. Biz de dedik ki biraz bize müsaade edin. Nişanlansınlar, bir müddet nişanlı dursunlar. Çünkü işi yok. Kulübü kapattırdı kıskançlığından dolayı. Çocuk işsiz.
Gerçekten kıskançlıktan mı yaptın bunu?
Ya Aslı Hanım, onun da etkisi vardı ama en çok da sonuçta biz artık bir hayat kuracağız ve ben eşimin eğlence mekanı işletmesini istemedim. Yani bu çok doğal bir şey değil mi?
Yani aile hayatınızda huzur olmayacağını mı düşündün?
Kesinlikle olmazdı Aslı Hanım.
Peki öyle düşünmüş olabilir ama bunun hemen bir alternatifi yaratılmadı mı? Ya bu çocuk işsiz mi kaldı?
Hemen. Evet, bir müddet işsiz kaldı.
Bir sorar mısınız kendisine lütfen? Ben de duymak istiyorum. İşsiz kaldı ama acaba ne kadar yardımcı olmuş o dönemde bize? Ben 2 ay önce doğurdum çocuğumu.
Sizi duyuyor şu an Betül Hanım.
Normalde 9 ayda doğuruyoruz ya Aslı Hanım.
Evet.
Ben 2 ay önce doğurdum ve benim çocuğum doğurduğumda asla bizim paramız yoktu. Eşim sıkıla sıkıla böyle mahcup bir şekilde arkadaşından yardım istedi. Niye ablasına gitmedi? Çünkü o şeyi vermedi ona.
Hemen Betül Hanım'a soralım. Evet Betül Hanımcığım.
Şimdi
Nedense gelmedi, gelemedi ya da.
gelemedi çünkü benim ne tepki göstereceğimi biliyordu. Ben dedim ki bakın şu anda annemin babamın durumu müsait değil. Biraz bekleyelim. Sonuçta ben düğün yapmak zorunda değilim.
Çocuğum bekleteyim karnımda Aslı Hanım ya.
Benim de ayrı bir evim var.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Benim de kocam var.
Tabii canım, seni alakadar etmez.
Bir dakika.
Evet, ben o dönemde çalışmıyorum.
Sen gelin çıkmışsın o evden, seni alakadar etmez.
Ben annemin babamın evinde yaşamıyorum.
Siz kaç yıllık evlisiniz Betül Hanım?
Ya bir şey söyleyeceğim.
25 yıllık.
25 yıllık evlisiniz zaten.
Yani.
Evet, evet, evet.
Çıkmışsınız artık o evden. Peki kardeşinizin malum bu durumunda hani hiçbir adım atmadınız mı? Hani bir şey yapalım, şunu yapalım, bunu edelim.
Asla, kesinlikle.
Ben dedim ki iş bulalım, bir yere sokalım.
Heh. Tamam. Hı hı.
Ama dedi ki yok abla biraz daha bekleyelim. Esnaflık yapsın, işte kendine ait bir işi olsun. Yani kendine ait bir dükkan veya vesaire bir dükkan açmak kolay mı?
Alakası yok Aslı Hanım. Benim eşim hiçbir zaman bir yerde...
Bir şey sorabilir miyim? Sözünü unutma Yağmur. Şimdi eşinin hani gece kulübünü kapattınız.
Evet.
Sonra evlendiniz.
Evet, doğru.
Doğru mu? Eşin daha iş bulmadan veya bir iş kurmadan sen hamile kaldın. Doğru mu anladım?
Hı hı. Evet, doğru.
Bebek dünyaya geldi. Peki çok acele etmediniz
Evet.
Evet aslanım ya, içime bir tercüman oldunuz.
mi?
Ben de aynı soruyu sormak istiyorum.
Sen özel hastanede mi doğum yaptın, para verdin?
Evet.
Sonuçta bu durumunu biliyorsan devlet hastanesine de gidebilirsin.
Hayır, şöyle oldu Kader. Benim erken geldi doğum. Bu kadar stresin altında gerçekten hep içime attım.
Evet.
Hiçbir zaman eşime yansıtmadım.
7 aylık mı?
Evet, 7 aylık doğdu.
Prematüre.
Üstelik doğumdan bir hafta sonra da benim oğlum 2-3 gün hastaneye tekrardan yattı, sarılık oldu.
Ah canım.
Yani bana kimse anneliği öğretmedi Aslı Hanım. Kimse bana nasıl emzirmem gerektiğini öğretmedi.
Peki senin annenler, teyzenler yanında değil miydi?
Ya Aslı Hanım şöyle, ben hiçbir zaman aileme hala da bu geçerli.
Şimdi burada konuşuyorlar ya. Evet.
Hani şu an bunu izlediklerinde belki çok üzülecekler. Kızım sen bunca yıl bunu nasıl sakladın bizden diyecekler. Onun için de biraz burada açıkçası tutamadım kendimi. Çünkü annem çok hassas. Yani bu durumları bilse kayınvalidemle de arası açılabilir. Kayınvalidemi de çok seviyorum Aslı Hanım. Hani onun da üzülmesini istemiyorum.
Elbette.
Tamamen burada bu kötü düşünceler görümceme ait. Yani asla kabul etmiyorum.
Ne alakası var ya?
Çok alakası var Tuğba, şöyle düşün. Şurada biz mesela 5 gündür zaman geçiriyoruz. Yani çok sıkıştığımı farz ediyorum. Gelip senden 2-3 kuruş bile borç istesem sen bunu insan olarak vermez misin?
Veririm. O başka.
Bunu görümcem vermiyor. Burada kardeşini savunuyor ama yanında olmuyor Aslı Hanım.
Şimdi ben bir şey diyebilir miyim?
Buyurun.
Tuğba veya Aslanım size soruyorum.
Tabii ki.
Bir evlilik yaparken Görümcenin mal varlığına güvenerekten mi evlilik yapıyorsun?
Güvenerek. Yok, evlenmem.
Hayır.
Şimdi her seferinde fark ettiyseniz görümcenin durumu iyi, görümcenin durumu iyi.
Evet, hep onu söylüyor.
Benim durumum iyi olabilir.
Ama kendine.
Sen daha durumun yokken, cebinde paran yokken çocuk yapmaya kalkıyorsun.
Ve özel hastanede doğum yapıyorsun.
Sen ona nasıl bir güvence verebileceksin? Bana güvenip de mi? Tamam yeğenimdir, bakarım.
Hı hı.
O benim canım kanım. Ama bana niye güveniyorsun?
Bak Yağmurcuğum, kimse sana ekmek vermek zorunda da değil, rızkını vermek zorunda da değil. Hele ki görümcen elin evinde evliyse asla zorunda değil. Bekar olur, zengin olur, yağdırsın yeğenini. Ama o da el kapısında sana ne kadar yardım edebilir? Elinden geldiğince yapmıştır gizli kapaklı. Kardeşinin yani erkek çocuğuna arkadan verirsin, karısına göstermezsin. Onur gurur vardır.
Evlenirken de mi bana güvendin sen?
Aslanım bu şekilde konuşuyor ya hani gene gerçekten çok sinirlendim.
Evet.
Çünkü şunu söylemek istiyorum. Hani kızlar dedim ya ben size kayınvalidem bana 3 tane bilezik yaptı. Ben onun üçünü de sattım, evimi de tuttum, eşyamı da aldım.
Nasıl bilezikmiş bu, hem ev tutuluyor hem eşya alınıyor.
Çocuğumun o zamanın zamanıyla Aslı Hanım.
Kira olarak yani.
O zaman hani daha uygun böyle hani 1+1 ev tuttum. Hiçbir şekilde çocuğuma bile ya yeğenin demesem hiçbir şey takmadı Aslı Hanım ya.
Kira.
Doğumda.
Evet hani madem ben ona güvenmişim. Eşime bir günden bir güne yani sormadım yani demedim bile git ablandan para al. Hala da demem Aslı Hanım ya.
Çocuğa hediye
Açlıktan
Evet Sevilay Hanım.
takmamışlar mı?
ölsem demem.
Efendim.
Doğum yapmış yani çocuğunuza da hediye takmadılar mı?
Hı hı. Taktım taktım, altın taktım, altın
Ne taktınız Betül
Altın
taktım, altın
Hanım?
taktım diyor.
taktım, taktım.
Takmadı Aslı Hanım.
Takmadı mı?
Takmadı, kabul etmiyorum.
Takmadı mı?
Yalan mı konuşuyor görümceniz?
Takmadı.
Yağmur.
Şöyle oldu benim o zamanlar sütü...
Bak yok artık diyor bak.
Aslı Hanım şöyle söyleyeyim, o zamanlar benim sütüm yetmedi. Mama alınması gerekiyordu.
Ama ayıp. Efendim?
Mama alınması gerekiyordu.
Evet.
O zamanın zamanıyla mamasını, bezini bir de pusetini aldı. Bunu takı olarak saydı.
E tamam.
Tamam.
Nasıl tamam?
Yani.
Elinden
Ya abla
Aslanım
geldiğince
sonuçta hala.
hayır.
yardımcı olmuş.
Altın taktım.
Bence çok yanlış.
Tamam almış sonuçta.
Ben de bir halayım. Benim yani bu durumlardan önce her şeyim feda olsun. Kendimden önce onu düşünürdüm. Net. Ben de evliyim sonuçta.
Hı hı.
Ailede ilk evlenip annemlerin evinden çıkan da benim. Ama yeğenimle ilgili her şey ilk ben koşardım. Ki olay bir de şöyle. Kalkıp da çocuğuma baksın istememiş zaten Yağmur. Doğum esnasında hastanede kalıyorlar. Yani hastanenin parasını ödemeden çıkamazlar.
Evet.
Kayınvalidem de eşimin doğumunda yaşamış onu.
Aynen.
Çıkamamış hastaneden parasını ödeyemedi diye ama onun durumu bambaşka. Orada bir görümce olarak, abla olarak ya kredi çekersin, gene o insanları o hastaneden çıkartırsın.
Haberin var mıydı?
Elin adamından borç istemezler.
Vardı.
Dur.
Görümcesine güvenerek mi özel hastaneye gitmiş?
Soralım.
Alakası yok.
Yani ne alakası var?
Özel özel doğum bu. Ya her şeye geçtim. Tamam sen kardeşinin ev tutmasına yardımcı olmayabilirsin, düğününe yardımcı olmayabilirsin, takısına yardımcı olmayabilirsin. Ama senin kardeşinin bir evladı oluyor ve erken doğumlu oluyor. Özel hastanede doğuruyor mecburen sağlıktan dolayı özel bir durum. Ya diyorsun ki bana mı güvendiler çocuk için? İnsan kredi çeker, gider konu komşudan borç alır, yine de elden günden istetmez o parayı.
Şimdi ben sosyal medyada bizi takip eden, sayfamızı takip eden izleyicilerimizden rica ediyorum. Bu konu hakkında düşüncelerinizi gerçekten merak ediyoruz.
Lütfen siz de yazın. Yani siz olsaydınız ne yapardınız ya da nasıl yapılmalı? Dışarıdan birinden borç mu istenmeli? Görümceden mi istenmeli? Nasıl yapardınız?
İçinde o kadar büyük bir öfke biriktirmişsin ki bugünü buldun. Ama ben ne teyzen ne annen hiç kimseden korkmam. Sizinle baş etmesini bilirim.
Şimdi hazırsak son tadıma geçmek istiyorum ben. Sevilay Hanım'la yapacağız tadımımızı. 3 katlı irmik tatlısı yaptı gelinlerimiz. Sevilay Hanım hazır mısın?
Hazırım.
O zaman son tadımdayız.